Um jogo consistente, um jogo em que defensivamente fomos, fomos organizados, fomos, fomos pressionantes quando devíamos ser pressionantes
Gerçekten çok iyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. Defansif anlamda çok organizeydik, baskılıydık. Aynı zamanda ofansta çok fazla pozisyon ürettik. Defansta da gerçekten çok istikrarlı bir görüntü sergiledik.
e, e criamos muitas oportunidades de gol, defendemos muito bem.
Yediğimiz gol bizim için birazcık şanssızlıktı, üzücüydü. Aynı zamanda ürettiğimiz onca pozisyonu da değerlendiremememiz üzücüydü.
Pena foi aquele gol e pena foi também não, não concretizarmos o grande número de, de, de oportunidades que tivemos.
Eğer bu pozisyonları değerlendirmiş olsaydık maçın son bölümünde sıkıntı yaşamazdık. Ama oyuncularımın göstermiş olduğu performanstan dolayı çok memnunum.
O jogo teria sido, provavelmente, de, não teria sido necessário sofrer um bocadinho ali na parte final, mas uh, muito satisfeito com, um, com os meus jogadores, muito satisfeito com a interpretação estratégica do jogo um, e, uh, e muito orgulhoso de, de, ter, um, de ter a oportunidade de, de trabalhar com, de trabalhar com eles
Stratejik anlamda istediklerimizi sahaya, sahada gerçekleştirebildikleri için e, memnunum. Böyle bir oyuncu grubuyla çalışıyor olmaktan dolayı çok gururluyum. Taraf, böyle bir taraftarlı grubumuz olduğu için çok gururluyum. Bu kulüp her şeyin en iyisini hak ediyor. Biz de savaşmaya devam edeceğiz. Şimdi yapmamız gereken toparlanıp bir sonraki maç için en iyi şekilde hazırlanmak.
Soru var mı?
e trabalhar neste grande clube.
Yok mu? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.